Ben becerebilirim. Ha.
Az daha gel.
Ha, gel, gel. Gel, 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 gel.
Şimdi ya da doğup büyüdüğüm yer burası. Ya Ömer Soydaş mesela biz burada doğduk, büyüdük komşu olarak. Yani doğup büyüdüğümde beraber büyüyoruz. Bizim büyüğümüz, abimiz. Kendimi bildim bileli çay içiyor. Beraber de içiyoruz yani. Ya böyle sohbetler olursa yani belki de 100 bardağı taşıyor. Demlediği zaman, biraz sohbet iyi olduğu zaman çok içer yani. Bir terlediği zaman, bütün yani şeyi istediği zaman Daha da çok içebilir yani. Sıra ondaydı, hayvanlar otarma sırası. Gitti demledi içti daha da. İçiyor da yani. Tabii semaver olsun, normal çay olsun yani yok demez. Her saatte içse, diyelim burada içti, 10 dakika sonra bir komşuya gitti, orada da içer. Sıkıntı yok yani, içiyor. Ya çayla bütünleşti yani, çay içiyor diyor.
Ramazan. İnşaatlarda çalıştığımız için o zaman İzmit'te mesela bir bekçimiz vardı. Giderdi inşaata, çayını demlemiş bekçi, bunu içip bitirmemiş, gidip inşaata başlamazdık işe. Askerde de cumartesi pazar o gazino derler askerde. Biz çay ocağı diyelim de. Çay ocağında çay demlerdim. O da 24 saat çay demle içerdim yani. O askeriyede demli kişi verirdi çayları. Muhabbete de içe, çay içe içe. Çay muhabbetimiz arttı. Biraz da fazla inşaatlarda çalıştım. Yorgunluğumuz olunca çay yorgunluğu alıyor yani. Ter töktüm yorgunluk çıkıyor yani. Bu zaten ona da bir de alıştı. Devam ediyoruz, içiyoruz yani. Devamlı içeriz. Zaten o çay muhabbeti dağda daha hoş oluyor mesela. Demlik biter, bizim çay işimiz biter. İkinci demlerin sonra da içer, onu da bitiririz. 100 bardak demin şey böyle kıvamına geldi mi 100 bardağı da işte o zaman kesin olmuştur yani. Hani böyle muhabbet arasında saatlerce çay içtiğimiz var. Burada ben şu konakta 4,5 saat çay içtim. 4,5 saat. Özel bana ikinci demlik demlenir yani. Ya şimdi aile iş karışmaz. Benim çayımı demle, korlar önüme içerim yani. Ve kendim doldu. Kendim içerim de daha hoşuma da gider yani. Öyle saatlerce içerim onu. Bitirene kadar. Burada aşağıda Nazlı Çay Köyü var bizim. Orada maç izleyeceğiz. Vatandaşın birinde, köyümüzün de eniştesi. 4 demli çay demledi. 5. dedim demlesen içeriz gene. Maç bitmek üzere zaten 2 saat evvel gittik. 2 saat maç 4 saat. 5. demlersen dedim, onu da içeriz yani, sıkıntı yok. Ya dedi maç bitiyor, kalkın gidin dedi. Zaten 4 demlik demledim, bu altından dayak yedim dedi. Amcamın evine mesela gittik. Tereviden çıktık gittik amcama. O bir gün, zaten bir gün evvel dedik ya bir gel de bir akşam çay içelim, canım sıkılıyor falan. Gittik orada abimin oğlu da bizle beraber Murat. Böyle çaya başladık. Tereviden sonra Ezan okundu, orada niyetlendik yani. Orada 7,5 saat hesapladık. Yatsıyla sabah ezanının arası 7,5 saat. 7,5 saat hiç durmamak şartıyla çay içmişik. Ezan okunmadı, gene devam var idi yani. <laughs> Vallahi şimdi mesela çay içerken anarlar yani. Derler ki şimdi Ömer olsa burada bu çay bir tane daha demlenir. Ben semaveri bile önümden çalanlar oldu işe gitmek için. Töküyor, gelsin çalışsın diye. Erzurum şekeri, kesme şeker kullanırım. Kıtlama şeker. Şekerden de bu Erzurum şekerinden de 4-5 bardak, 10 bardak kadar içerim yani. 100 bardak içtim. Dağcılar gezdiler. Burada bir 80 su bardağı şeyimiz var. Rekorumuz var. 7,5 saat rekorumuz var. Hiç çaya iştahım yokken bir termos çayı, işte semaver çayı yalnız içtim. Hiç çay iştahım olmadı o halde. Dağda yalnızım. Bir bardak bir bardak baktım demlik gene bitmiş.